Bakın, ben bu milletin çok büyük sıkıntılara maruz kalacağını düşünüyorum. Bu millet kendi eliyle başına çok dikenli bir çorap örmüştür. Bunun faturasını ödeyecek. Bu millet son yıllarda çok büyük günahlar işledi. Çok büyük nankörlükler yaptı. Çok büyük inatlar yaptı. Çok büyük inatlara kurban oldu göz göre. Ehliyeti cezalandırdı, dürüstlüğü cezalandırdı. Helal lokmayı cezalandırdı, irfanı cezalandırdı, idraki cezalandırdı ve ne kadar sapı siliklik, yolsuzluk, bozukluk, kirlilik, üç kağıt varsa, liyakatsızlık varsa hepsi de prim verdi. Niçin? Ayaklarımı uzatıp rahat edeyim, sıkıntıya düşmeyeyim. Uykuma kimse dokunmasın diye.
Ne olacak diyorsunuz?
Bunların faturasını ödeyecek bu millet.
Bunun bir faturası olacak değil mi?
Bu millet bunların faturasını ödeyecek. Atatürk bitmez. Atatürk Atatürk'tür. Atatürk Atatürkçü değildir. Ve Atatürk Atatürkçülerin tekelinde de değildir. Atatürk Atatürkçüyüm diyen bu tür ahmakların ambargosu altında değildir. Bunların Atatürk'ten ellerini çekmeleri lazım. Bunların böyle bir hakları ve yetkileri yok.
Evet.
Allah Atatürk'ü bu tür ahmakların faturalarını ödesin diye göndermedi dünyaya.
Bir dil sürç, bir dil sürçmesi olamaz diyorsunuz değil mi hocam?
Hayır efendim, ne dil sürçmesi? Bu bunların felsefesi ya. Bu bunların felsefesi. Ben içinde çalıştığım partide bu tür, bu türden, bu makuleden onlarca insan var. Vardı, gördüm. Muhammed ile Mustafa Kemal'i birbirinden ayrıştırdığınız zaman siz Türkiye'yi mahvetmekle kalmazsınız. Bütün İslam dünyasının geleceğini mahvedersiniz.
Ki nitekim de bunu yaşıyoruz.
Haçlı bunu istiyor.
İşte bunu yaşıyoruz.
Batı'nın istediği bu.